Hepinize merhaba arkadaşlar. Görsel okuma soru çözümüyle karşınızdayım. Sınavda artık metnin yanı sıra görsellik de ön planda. Bugün sizler için bu tarz soruların çözümünü yapacağım ve önemli noktaları belirteceğim. Bu metinde verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki tablolardan hangisi Salvador Dali'ye ait olabilir? 1904 yılında İspanya'da dünyaya gelen Salvador Dali, özgün resim anlayışıyla dikkat çeken bir ressamdır. Bugün tablolarına değer biçilemeyen bu ressamın sanat anlayışının temelinde insan vardır. Yaptığı tablolarda her zaman insanı merkeze alan Dali, insanın farklı durumlardaki görünüşlerini yansıtmaya çalışmıştır. Bunu yaparken hiçbir zaman gerçekliği olduğu gibi vermemiş, gördüklerini gerçeklikten çarpıtarak kendi hayal dünyasında yeniden şekillendirerek resmetmiştir. Onun resimleri gerçeklik duygusu uyandırmak için değil, gerçekliği yeniden şekillendirmek ve farklı bir açıdan göstermek için yapılmıştır. Şıklara hızlıca baktığımız zaman B ve D şıklarını eliyoruz. Çünkü bu iki şıkta insan yok. Fakat biz metinde ne okuduk? Salvador Dali'nin sanat anlayışının temelinde insan vardır. C seçeneğine baktığımız zaman tahminen kara kalemle çizilmiş bir kadın resmi görüyoruz. Fakat burada kadının gerçekte olduğu gibi resmedildiğini görüyoruz. Fakat Salvador Dali'de ne vardı? Hiçbir zaman gerçekliği olduğu gibi vermemiş, gördüklerini gerçeklikten çarpıtarak vermiştir. Bu yüzden C seçeneğini de eliyoruz. A şıkkına baktığımız zamansa sanki kırılmış ayna parçalarına bir kadının resmedildiğini görüyoruz. Yani A seçeneği için biz Salvador Dali'nin gerçekliği yeniden şekillendirdiğini ve bize farklı bir açıdan gösterdiğini söyleyebiliriz. Bu yüzden ilk sorumuzun cevabı A seçeneği. Buna göre aşağıdaki ellerden hangisi acıma duygusu olan, yerinde duramayan biri olarak bilinen bir kişiye ait olabilir? Avuç içi çizgileri insanların karakteri hakkında birçok ipucu veriyor. Bu ipuçlarından yola çıkarak karakter analizi yapılabiliyor. İşte ipuçları. Kalp çizginiz orta parmağınızdan başlıyorsa ben merkezlisinizdir. Kalp çizginiz işaret parmağından başlayarak kavisli bir şekilde ise çok merhametli birisiniz. Derin ve uzun bir akıl çizginiz varsa zeki bir insansınız. Yaşam çizginizde birden fazla varsa hayata olumlu bakan birisiniz. Uzun ve derin bir yaşam çizgisine sahip olanlar çok enerjik insanlardır. Burada acıma duygusu olan için biz merhametliyi ve yerinde duramayan biri için de enerjik kelimelerini baz alabiliriz. Şekle baktığımız zamansa kırmızı olan bir kalp çizgisi, mavi olan 2 akıl çizgisi, yeşil olan 3 ise yaşam çizgisini veriyor.
Kalp çizginiz işaret parmağından başlayarak kavisli bir şekilde ise çok merhametlisiniz. Şıklara baktığımız zaman A ve B seçeneklerinde kalp çizgisinin işaret parmağından başlamadığını görüyoruz. Bu yüzden A ve B seçeneklerini eleriz. C ve D seçeneklerine baktığımızda ise kalp çizgisi işaret parmağından başlıyor ve kavisli bir şekilde ilerliyor. Yerinde duramayan biri için enerjik kelimesini baz almıştık. Ona bakalım. Uzun ve derin bir yaşam çizgisine sahip olanlar çok enerjik insanlardır. Baktığımız zaman uzun ve derin diyor. C seçeneğinde iki parça halinde görüyoruz. C seçeneğini bu yüzden eleriz. D seçeneğinde ise uzun ve derin bir yaşam çizgisi görüyoruz. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. C seçeneği için ise şunu söyleyebiliriz. Yaşam çizginizden birden fazla varsa hayata olumlu bakan birisiniz. Yani yeşil olan yaşam çizgisi iki parça birden fazla olduğu için C seçeneği için ise olumlu diyebiliriz. Yapılan birçok sosyal deney sonucunda aşağıdaki veriler elde edilmiştir. Beynimizde mutluluk hormonu olarak da bilinen endorfin adında bir hormon salgılanır. Gözlerimiz kısılır, göz bebeklerimiz büyür, gözyaşı bezlerimizden yaş salgılanır. Diyaframımız titreşir, bu nedenle nefes almak ve konuşmak zorlaşır. Stresi azalttığı için daha mutlu olmamızı sağlar. Diyaframımızın titreşmesi nedeniyle ağzımızdan sesler çıkar. Aşağıdakilerden hangisi verilen maddelerde sözü edilen eylemdir? A seçeneğine baktığımız zaman gülmek eylemini görüyoruz. B seçeneğinde ağlamak eylemini görüyoruz. C seçeneğinde sinirlenmek eylemi var. D seçeneğinde ise şaşmak eylemi verilmiş. Beynimizde mutluluk hormonu olarak da bilinen endorfin adında bir hormon ne zaman salgılanır? Biz güldüğümüz zaman. Yine stresi azalttığı için daha mutlu olmamızı sağlayan nedir? Gülmek. Yani insan ağladığı zaman, sinirlendiği zaman veya şaşkın olduğu zaman, şaşırdığı zaman mutlu olmaz. Burada aklınızı şu karıştırabilir. Gözlerimiz kısılır, göz bebeklerimiz büyür, gözyaşı bezlerimizden yaş gelir. İnsan çok güldüğü zaman gözlerinden yaş gelir. Çoğu zaman hani çok güldüğünüzde, kahkahalar attığınızda buna şahit olmuşsunuzdur. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki görsellerden hangisi bu sözle ilişkilendirilemez? Beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık öldüğünde anlayacak. Kızılderili sözü. Bu Kızılderili sözünde eleştirilen kavramlar neler? Örneğin bilinçsiz tüketim. Bir diğeri ise doğanın tahrip edilmesi.
Biz bunu nereden anlıyoruz? Bu Kızılderili sözünde diyor ki, örneğin siz para kazanmak için ağaçları kestiğinizde veya fabrikanızdaki atık suları direkt bir nehre, bir ırmağa yollayıp oradaki ırmağı kuruttuğunuzda, oradaki yaşama son verdiğinizde sizin elinizde paranız olur, siz para kazanırsınız. Fakat iş işten geçer, siz anca o zaman paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlarsınız. Bu Kızılderili sözünde bu eleştiriliyor. Şıklara baktığımız zaman A seçeneğinde balık tutmuş bir ayı görüyoruz. B seçeneğinde kesilmiş ağaçlar görüyoruz. C seçeneğinde bir dünya çöp görüyoruz. D seçeneğinde ise ölü balıklar görüyoruz ve kirli bir su görüyoruz. Kızılderili sözünde eleştirilenler nelerdi? Örneğin ağaçların yok edilmesi, yani ağaçların bilinçsizce kesilmesi veya yine bir sudaki yaşamın yok edilmesi, oradaki suyun kirlenmesi sonucu balıkların ölmesi ve diğer canlıların da ölmesi. Ayrıca bir dünya çöpün doğaya salınması, bu kavramlar eleştiriliyordu. Fakat kendi yaşamını devam ettirmek için balık tutan bir ayı Kızılderili sözünde eleştirilmiyor. Çünkü hayvanlar doğaya zarar vermezler. Bu yüzden A seçeneğini Kızılderili sözüyle ilişkilendiremeyiz. Cevabımız A seçeneği. Ressam Daniel Knight hakkında verilen bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki tablolardan hangisinin söz konusu ressama ait olduğu kesinlikle söylenebilir? Amerikalı ressam Daniel 1839'da Chambersburg'da doğdu. Paris'teki École adlı sanat okulunun bir öğrencisiydi ve daha sonra Meissonier'in özel stüdyosunda çalıştı. Köylü kadınların yaşamları üzerine yaptığı resimlerle tanındı ve büyük başarı kazandı. Tablolarında hikayelerini anlatmaya çalıştığı kadınları hep yerel kıyafetleri içinde resmetti. Ünlü ressamın eserlerindeki kadınların hayatlarından şikayetçi olmadıkları gözlenir. Onun tablolarında kadın yalnızlığa terk edilmiş bir insan değil, erkeğinin yanında hayata katılan, çalışan, üreten bir birey olarak değer kazanır. Şıklara baktığımız zaman buradaki dört kadının da kendi yerel kıyafetiyle resmedildiğini görüyoruz. Fakat burada başka altını çizdiğim kısımda ne diyor? Yalnızlığa terk edilmiş bir insan değil. A ve D seçeneklerini eliyoruz çünkü buradaki resimlerde sadece bir tane kadın var. B seçeneğine baktığımız zaman yanında bir erkek var. Bakın erkeğinin yanında diyor. Yine B ve C seçeneklerinde buradaki kadınların erkeklerin yanında olduğunu görüyoruz. B seçeneğinde belki manzarayı seyreden, belki sohbet eden bir kadın görüyoruz. Fakat altını çizdiğim diğer kısımlarda ne diyor? Çalışan, üreten. B seçeneğindeki kadının çalıştığını bu resme bakarak söyleyemeyiz. Bu yüzden eliyoruz. C seçeneğindeki resme baktığımız zaman yerel kıyafetleri içinde bir kadın görüyoruz. Yalnızlığa terk edilmiş değil, erkeğinin yanında. Ayrıca çalışan ve üreten. Neden? Çünkü biz bu kadının tarlada çalıştığına şahit oluyoruz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği.
Aşağıdaki görsellerden hangisi bu sözleri söyleyen kişinin anlattığı türden bir sanat eseridir? Eskiz kelime olarak ön çalışma taslak anlamına gelmektedir. Genellikle resim sanatında kullanılan bir terimdir. Eskiz, sanatçının resmini çizmeye başlamadan önceki model üzerinde çözümlemeler yapmayı amaçladığı kısa ve seri olarak yapılan çizimlerdir. Mimari çizimlerde de sıklıkla kullanılan eskiz, modelleme yapmadan önce el ile kağıda yapılan deneme çizimleri olarak da ifade edilebilir. Yani karalama yöntemi kullanılarak asıl yapılacak projenin ön hazırlığının çizilmesidir. Esas model oluşturulmadan deneme çizimi yapılmasıyla oluşturulur. Resim sanatçıları yani ressamlar herhangi bir nesne veya manzarayı çizmek için belirledikten sonra kaba bir taslak oluştururlar. Çizimi yapacak olan ressam bu adımla önce taslağı oluşturduktan sonra esas resme başlar. Bu taslak sayesinde hata yapma olasılığı oldukça düşer. Bu nedenle eskiz resim sanatı için en önemli adımlardan biridir. Eskiz halk arasında yaygın olarak bilinen tabiriyle kara kalem çizimidir. Bir projenin, fikrin, eserin öncelikle eskiz olarak çizilmesiyle gerçek proje için ön hazırlık yapılır. Şıklara baktığımız zaman A seçeneğinde renkli olarak çizilmiş çiçek görüyoruz. B seçeneğinde tahminen bir çocuğun çizdiği bir resim görüyoruz. C seçeneğinde bir evin kaba taslak çizimini yani kara kalem çizimini görüyoruz. D seçeneğinde ise suyun kenarında bir ev ve yel değirmeni görüyoruz. Buradaki anahtar kelimemiz nedir? Kara kalem çizim. Gördüğünüz gibi C seçeneğinde bir evin kara kalem çizimi var. Yani kaba taslak bir çalışma yapılmış ve ondan sonra da evin gerçek hali çizilecek. Cevabımız bu yüzden C seçeneği. Bu metin aşağıdaki görsellerde yer alan kadınlardan hangisini en doğru şekilde betimlemektedir? Yüzünden gülümsemesinin hiç eksik olmadığı, gülerken gözlerinin içi bile gülen bir kadın olarak hatırlarım onu. Tepeden tırnağa neşe, tepeden tırnağa hayat doluydu. Hayata bakışı gibi gülümsemesi de sadeydi. Duru aydınlık gülümsemesinin ardında yaşamında sadeliği seçen bu yüce insanın tertemiz kalbini de görebilirdiniz. Sade yaşadığı gibi sade görünmeyi de severdi. Ne bir süse ihtiyacı vardı güzelliğinin ne de bir kolyeye. Hiç görmedim de zaten takıp takıştırdığını. Onu her gördüğümde bu aydınlık gülümsemesine ve gülen gözlerine bir gözlüğün ne kadar da yakışacağını söylerdim. Yine gülümser ve gözlük kullanmak isterdim ama ben saçlarımın bile yüzümü kapatmasını istemedim. Boş ver, yüzümü hiçbir şey gölgelemesin derdi. Ve elbette yine bir surat dolusu gülümseyerek. Şıklara baktığımız zaman A seçeneğini eleriz. Çünkü A seçeneğindeki kadının gözlük ve kolye kullandığını söyleyebiliriz. C seçeneğine baktığımız zaman yine C seçeneğindeki kadının da kolyesi var ve ayrıca saçları gördüğünüz gibi yüzünü gölgelemiş. C seçeneğindeki kadını da bu yüzden eleriz. D seçeneğine baktığımız zaman yine gözlük kullanan bir kadın görüyoruz. D seçeneğini bu yüzden eleriz. B seçeneğine baktığımız zaman yine Gülen bir kadın görüyoruz. Aynı zamanda kolyesi olmayan bu kadının gözlüğü de yok. Ve gördüğünüz gibi saçları yüzünü gölgelememiş bu kadının. Cevabımız bu yüzden B seçeneği. Bu metinde duygu ve düşüncelerini anlatan kişiye huzuru çağrıştıran tablo aşağıdakilerden hangisi olabilir? Huzur dendiği zaman benim kafamda da bir tablo beliriveriyor hemen. Huzurun resmi olur mu? Oluyor işte. İş dünyamızdaki her kavram gibi onun da bir renge bürünmüş, elle tutulmasa da en azından gözle görülen bir tarafı var benim için. Hemen söylemeliyim ki pek çoğunuzun kafasındaki mavi ve yeşille iç içe tablolardan değil benim kafamdaki huzur tablosu. Kalabalıklarda oldum olası sevemedim ben. Kaçarım insanlardan, kalabalıklardan. Ama tenhalığa, insansızlığa da tahammülüm olmadı hiç. Az insan, çok huzur istedim hep. Kafamdaki tablo da tam bu huzuru anlatıyor. Şimdi burada bizim için önemli olan kısımlar mavi ve yeşille iç içe olan tablolardan değil. Kalabalıklarda oldum olası sevemedim ben. Ve ne diyor? Tenhalığa, insansızlığa da tahammülüm yok. Örneğin D seçeneğine baktığımız zaman yeşil ve maviyi görüyoruz. Bu yüzden eleriz. C seçeneğine baktığımız zaman ise çok fazla insan olduğunu, yani kalabalık olduğunu görüyoruz. Bu yüzden eleriz. A seçeneğine baktığımız zamansa hiç insan olmadığını, yani tenha olduğunu görüyoruz. Hiç insan yok. Bu yüzden A seçeneğinde eleriz. B şıkkına baktığımız zaman mavi ve yeşil var mı? Örneğin deniz ve ağaçlar var mı? Yok. Peki çok fazla insan var mı? Yok. Burada sadece iki insan var. Ayrıca ne diyor? Tenhalığa, insansızlığa da tahammülüm yok. Burada iki insan olması onu tenha olmaktan da kurtarır. Cevabımız bu yüzden B seçeneği. Kalabalıklarda oldum olası sevmedim ben. Kaçarım insanlardan, kalabalıklardan. Ama tenhalığa, insansızlığa da tahammülüm olmadı hiç. Bu söz bana Yıldız Tilbe'ye isnat edilen hepinizden nefret ediyorum ama yalnızken de canım sıkılıyor sözünü hatırlattı. Aşağıdaki görsellerden hangisi bu metinde sözü edilen seccade örneklerinden değildir? Etamin seccade modelleri çiçekli tasarımların yanında değişik birçok motif ile de süslenmektedir. Şemal modeller yapımı en kolaydır. Çiçek dışında lale, ağaç, dallar ve geometrik şekiller etamin seccade örneklerinde en çok kullanılan motiflerdir. El işiyle yapılan etamin seccade örneklerinin zemin malzemesi de motiflerde oldukça önemlidir. Zemin malzemesine göre ip seçimi, iğne kalınlığı ve ip rengi seçimi yapmak gerekir. Örneğin A seçeneğine baktığımız zaman böyle ufak daireler, yani geometrik şekiller görüyoruz. Yine burada ağaçlar, dallar görüyoruz. Bu yüzden A şıkkı etamin seccade olabilir. B seçeneğine baktığımız zaman yine menekşe tarzında bir çiçek görüyoruz. C seçeneği de var.
D seçeneğine baktığımız zaman yine lale şeklinde bir çiçek görüyoruz. D seçeneği de var. B seçeneğine baktığımız zaman ise altı minareli bir cami görüyoruz. Örneğin bana göre Sultanahmet Camii olabilir bu. Gördüğünüz gibi öncülümüzde, yani metnimizde diyor ki çiçek dışında lale, ağaç dalları, geometrik şekiller olabilir. B seçeneğine baktığımız zaman lale, ağaç dalı veya geometrik bir şekil değil, gerçekten seccadeye yansıtılmış bir işleme görüyoruz. Cevabımız bu yüzden B seçeneği. Çünkü diğer şıklarımızda lale, ağaç dallar veya geometrik şekiller kullanılmış fakat B seçeneğinde yok. Bu görselde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Görselimize baktığımız zaman 4 görselimiz var burada. İfadesiz iki suratla film izleyen iki insan görüyoruz. B seçeneği için korktuklarını söyleyebiliriz. C seçeneğine baktığımız zaman özellikle erkeğin ağzı kulaklarına varıyor diyebiliriz. Kahkahalar atıyor. Öyleyse gülmek eylemini buraya yazabiliriz. C seçeneğine baktığımız zaman ise ellerinde bir mendil olduğunu, yani duygusal bir film izleyip ağladıklarını da söyleyebiliriz. Şıklarımıza bakalım şimdi. Korku filmi izleyenler. Bunu tabii ki ikinci görselimizle eşleştiriyoruz. Film izlerken duygulananlar, burada gördüğünüz gibi ellerinde mendil vardı. B seçeneğini 4'teki görselimize yerleştiririz. Televizyon karşısında eğlenceli dakikalar geçirenler, burada gördüğünüz gibi ikisinin de güldüğüne şahit oluyoruz. Bu yüzden C seçeneğini de buraya yazarız. İnternetteki eğitici programlarla ders çalışanlar, bunu eşleştirebileceğimiz herhangi bir görsel yok. Cevabımız bu yüzden D seçeneği. Büyülü gerçeklikte mantıksız ve inanılması güç olaylar doğrulukları sorgulanmaksızın ve herhangi bir açıklamaya yer verilmeden betimlenir ve anlatılan öykünün bağlamında oldukları gibi kabul edilir. Büyülü gerçeklik doğaüstünün sıradan olarak algılanarak doğaüstü olay ya da karakterin sanatsal gerçekliğinin somut bir parçası olarak kabul edilmesidir. Bu akımdan etkilenen sanatçılar eserlerinde kimi zaman folklorik, kimi zaman efsanevi, kimi zamansa masalımsı ögeleri kullanırlar. A seçeneğine baktığımız zaman yer altında bir yer görüyoruz. Belki bir kuyu olduğunu söyleyebiliriz veya bir yeraltı şehrinin girişi. B seçeneğinde yarasalar görüyoruz. C seçeneğinde bir çocuğun aya ip bağladığını, belki onu çekiştirdiğini, yani belki bir uçurtma misali veya bir balon misali onu kullandığını görüyoruz. D seçeneğinde ise aydınlatması iyi olan ağaçlı bir yola şahit oluyoruz. Burada büyülü gerçeklik olarak tabir edebileceğimiz tek şık C seçeneği. Çünkü diğerlerindeki gayet normal karşılaşabileceğimiz olaylar var. Fakat doğruluklarını sorgulamaksızın herhangi bir açıklamaya yer verilmeden betimlenir ve anlatılan öykünün bağlamında oldukları gibi kabul edilir. Diyor çünkü burada ne diyor? Mantıksız ve inanılması güç olaylar. Yani herhangi bir çocuğun aya ip bağlayıp onu bir uçurtma veya balon gibi kullanılması bize büyülü gerçekliği verir. Cevabımız C seçeneği.
İnsanların dünyaya verdiği zarara dikkat çekmek için hazırlanan afişte verilen boşluklara afişin vermek istediği mesaja uygun görseller konulacaktır. Aşağıdaki görsellerden hangisi bu afişte kullanılamaz? Afişimize baktığımız zaman dünyamızı koruyalım ama önce kendimizden yazısı olduğunu görüyoruz ve dünyanın insanların elleriyle çevrelendiğini görüyoruz. Şıklara baktığımızda A seçeneğinde doğaya çöp atıldığını görüyoruz. B seçeneğinde yıkık bir bina görüyoruz. C seçeneğinde bir sürü araba olduğunu görüyoruz. D seçeneğinde ise bacalarından yoğun bir şekilde gaz karışan fabrikalar görüyoruz. Şimdi A seçeneğindeki çöp atılmasını biz insanla ilişkilendirebiliriz. Yine araçların çok fazla araç kullanımının, araçların egzozlarından çıkan gazları insanla ilişkilendirebiliriz. Fabrikaların bacalarına filtre takılmamasını yine insanla ilişkilendirebiliriz. Fakat B seçeneğinde gördüğünüz gibi depremden ötürü yıkılmış bir bina görüyoruz. Biz bunun ise insanla olduğunu söyleyemeyiz. Cevabımız bu yüzden B seçeneği. Çalmaya başladığında ertele düğmesine bastığınız anda Clocky kendini komodinin üstünden yere atıp odanın uzak bir köşesine saklanıp yeniden çalmaya başlıyor. Israrla çalmakta olan bir saate kim dayanabilir? Bu durumda hemen kalkıp Clocky'yi saklandığı yerden çıkarıp susturan kişi ister istemez uyanmış da oluyor. Yere atladığında zarar görmemesi için iki yanında büyükçe iki tekerlek bulunan Clocky tekerleri sayesinde yol alabiliyor. Ama en önemli özelliği içindeki minik bilgisayar. Bu bilgisayar Clocky'nin her sabah odada farklı bir yöne doğru kaçmasını ve saklanmasını sağlıyor. Akademik bir proje olarak tasarlanan Clocky henüz satışa sunulmadı ama çok yakında raflardaki yerini alacağı benziyor. Şimdi buradaki bizim için önemli olan kısım iki yanında büyükçe iki tekerlek bulunan diyor. Gördüğünüz gibi iki yanında olacak, büyükçe olacak ve iki tekerlek olacak. Şimdi A seçeneğine baktığımız zaman A seçeneğinde saatte herhangi bir tekerlek yok. Bu yüzden eleriz. B seçeneğine baktığımız zaman bakın büyük bir tekerlek görüyoruz. Fakat iki yanında değil. Burada sadece bir tekerlek var. Bu yüzden B seçeneğini de eleriz. C seçeneğine baktığımız zaman iki yanında iki tane tekerlek olduğunu görüyoruz ve onların büyükçe olduğunu görüyoruz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Peki neden D değil? D'ye baktığımız zaman iki yanında iki tane tekerlek var mı? Evet. Fakat burada ne diyor? Büyükçe. Fakat buradaki tekerlekler küçük olduğu için cevabımız D seçeneği olamaz. Bazı hayvanlar yılın belli zamanında uzun bir yolculuğa çıkar. Yılın çoğunu geçirdikleri yerden ayrılır ve başka bir yere giderler. Bir süre gittikleri yerde kalırlar. Sonra da geldikleri yere geri dönerler. Bu uzun yolculuklara göç deriz.
Göç denince pek çok kişinin aklına kuşlar gelir, özellikle de leylekler. Leylekler ve başka pek çok kuş ilkbahar aylarında ülkemize göç eder. Çünkü ilkbahar ve yaz aylarında ülkemizde hava çok güzel olur. Üstelik bu mevsimde bolca besin de bulunur. Oysa bu kuşların geldikleri yerlerde genellikle hava çok sıcaktır. Fazla besin de bulunmaz. Kuşlar da ülkemize gelip yuva yapar ve sonra da yumurtlar. Yumurtadan çıkan yavrularını besleyip büyütürler. Yaz sonuna doğru da yavrularıyla birlikte tekrar geldikleri yere dönerler. A seçeneğinde bir leylek görüyoruz. B seçeneğinde kurbağa avlayan bir leylek görüyoruz. Bakın burada bolca besin bulunuyordu. Bu anlatılan metne uygun olabilir. Uygun. C seçeneğine baktığımız zaman yavrusunu besleyen bir leylek görüyoruz. Bakın burada yuva yapmış, yavruları var. C seçeneği de anlatılan metne uygun. D'ye baktığımız zaman yuva yapan leylekler görüyoruz. Yine bunun da anlatılan metne uygun olduğunu söyleyebiliriz. A seçeneğine baktığımız zaman bakın bolca besinle alakalı bir görselimiz var mı? Yok. Yuva yapmayla alakalı var mı? O da yok. Yumurta var mı? O da yok. Cevabımız bu yüzden A seçeneği. Buna göre hangi görsel verilen aşamalardan herhangi biriyle uyum sağlamaz? Aşağıda bir flamingo çiziminin aşamaları verilmiştir. Küçük bir elipsle kafası ve bademe benzeyen gövdesi çizilir. Şıklarımıza bakalım. A seçeneğinde bakın burada küçük bir elips ve burada da bir bademe benzeyen bir şekil olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla biz ilk cümleyi A seçeneği ile eşleştiririz. Bir yağmur damlası şeklinde gagası çizilir. Şıklara baktığımız zaman B, C ve D seçeneklerinde gaga olduğunu görüyoruz. Üç sivri köşesi olan kanadı çizilir. Yine baktığımız zaman B, C ve D seçeneklerinde kanat olduğunu görüyoruz. Fakat C seçeneğindeki kanadın pembe renkli, B ve D seçeneğindeki kanadın ise siyah renkli olduğunu görüyoruz. A seçeneğinden de yola çıkarak biz şunu söyleyebiliriz. Buradaki aşamaları eşleştirmemiz için o aşamanın pembe renkte çizilmiş olması lazım. Örneğin A seçeneğindeki elipsin ve badem şeklinin pembeyle çizilmiş olduğunu görüyoruz. Üç sivri köşesi olan kanadı çizilir. Bunu hangi şıkla eşleştiririz? Bakın C seçeneğindeki 1, 2, 3 köşesi olan kanat pembe renkle çizilmiş. Bu yüzden 3. cümleyi C seçeneği ile eşleştiririz. Yine 3 sivri köşesi olan kuyruk tüyleri çizilir. Bakın B seçeneğinde 1, 2, 3 köşesi olan kuyruk tüyleri pembe renkle çizilmiş. Bu yüzden son cümleyi de biz B seçeneği ile eşleştiririz. İkinci cümleyi neden hiçbir görselle eşleştiremedik? Bakın bir yağmur damlası şeklinde gagası çizilir diyor. Biz 3 görselle gaga olduğunu biliyoruz fakat hiçbiri pembe renkte değil. Bu yüzden hiçbiriyle eşleştiremeyiz. D seçeneğinde pembe olan ne var? Bakın ayak uçlarının yani parmaklarının pembe renkle çizildiğini görüyoruz. Fakat burada parmakla alakalı herhangi bir cümle kurulmamış. Cevabımız bu yüzden D seçeneği.
Bu metne göre aşağıdaki görsellerden hangisi büyük babasının çiftliğinde eğlenme fırsatı bulduğu için mutlu olan öğrencinin gerçekleştirdiği planlarını yansıtmaz? Büyük babamın çiftliğinde eğlenme fırsatı bulduğum için çok mutluydum. Yorucu bir okul sezonundan sonra bütün arkadaşlarım gibi ben de iyi bir tatili hak etmiştim. Bazı planlarım vardı çiftlikteki tatil günlerim için. Issız yollarda bisiklet sürmek, kümes hayvanlarına sataşmak ya da onlarla oynamak, çiftliğin yanındaki nehirde yüzmek, dalında gülümseyen meyvelerden toplamak, özgürlüğüm için doğanın tadını çıkarmak. Bunların hepsini geçen yılda planlamış ama tehlikeli olduğu için annem izin vermediği için bir kısmını gerçekleştirememiştim. Bol bol fotoğraflarımda var o tatilden kalma. Eğlence ve macera bu yılda beni bekliyor. Şimdi A seçeneğine baktığımız zaman kümeste tavukları kovaladığını görüyoruz. Onlara sataştığını görüyoruz. Bu yüzden A seçeneği yansıtır. B seçeneğine baktığımız zaman dallarından meyve topladığını görüyoruz. B seçeneği de yine metni yansıtır. C seçeneğine baktığımız zaman nehrin kenarındaki tahtanın üzerinde oturduğunu görüyoruz. Fakat yüzdüğünü söyleyebilir miyiz? Hayır. D seçeneğine baktığımız zaman ıssız yolda bisiklet sürdüğünü görüyoruz. Yine D seçeneğinde metnin yansıttığını söyleyebiliriz. Fakat dediğim gibi C seçeneğinde ne diyor? Bakın metinde yüzdüğünü söylüyor fakat C seçeneğinde çocuk yüzmüyor. Sadece ayaklarını suya sokuyor. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde cümleyi söyleyenin söylediği andaki ruh durumu görsele yansımamıştır? Senin yarınından çok eminim. Ben mi imzalamışım bu senedi? Keşke bu kadar kırıcı olmasaydın. Kararından dönme sakın. D seçeneğine baktığımız zaman kararından dönme sakın diyor. Burada kararlı bir kadın olduğunu görüyoruz. C seçeneğinde ağlamak üzere olan bir kadın görüyoruz. Çünkü ne diyor? Keşke bu kadar kırıcı olmasaydı. Çünkü bu kadının kalbi kırılmış, yani üzgün olduğunu söyleyebiliriz. D seçeneğinde ise ben mi imzalamışım bu senedi diyor. Gördüğünüz gibi burada şaşkın, tam anlam veremeyen biri olduğunu görüyoruz. Yani şüpheyle yaklaştığını söyleyebiliriz. Senin yarınından çok eminim diyor. Buradaki kadının ise yine şüpheci bir tavırla baktığını söyleyebiliriz. Fakat emin olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır. Cevabımız bu yüzden A seçeneği. Arkadaşlar görsel okuma soru çözümü burada sona erdi. Dostlukla kalın.